Kifozdan bahsederken size önce postural kifozdan, daha sonra da Scheuermann kifozundan bahsettim. Ancak kifozun tek sebebi bunlar değildir. Altta yatan hastalığa bağlı olarak ortaya çıkabilen pek çok yapısal kifoz çeşidi de mevcuttur. Bunlardan bir tanesi konjenital yani doğumsal kifozdur. Burada omurganın daha anne karnında gelişimi sırasında ortaya çıkan bazı problemler nedeniyle omurgadaki kamburluk giderek artmaktadır. Bu problemler omurgaların ayrılmaması ya da yapışık kalması şeklinde karşımıza çıkabilmektedir ki bu hastalara sıklıkla skolyoz da eşlik edebilmektedir. Konjenital kifoz dışında omuriliğin kendisini ilgilendiren bir takım nörolojik hastalıklar da kifozla beraber olabilir. Burada önemli olan deformiteyi düzeltmek değil, önce neyin kamburluğa sebep olduğunu, altta yatan hastalığın ne gibi bir problem olduğunu görmek, asıl olarak bu hastalığı tedavi etmek ve beraberinde de kamburluğu düzeltebilmektir. Bu hastalıklar çoğu zaman ameliyat gerektiren tedavilere ihtiyaç duyar. Burada asıl olan hastalıktan şüphe edebilmektir. Anne babalara düşen görev omurgadaki bu normal olmayan problemden şüphe etmektir. Böyle bir şüphe duyduğunuzda çocuğunuzu bir doktora götürmek, eğer altta yatan bir hastalığa bağlı olarak kamburluk ortaya çıkmaya başlamışsa mutlaka bununla ilgilenecek bir omurga cerrahına çocuğu muayene ettirmek önemlidir.